Mayocuya bakacağım.
Kadında çok şık elbiseler var.
Durduk anne. Niye? Niye durduk?
Kadında diyorum çok şık elbiseler var.
Yeminle arabada kıymalar bozuldu.
Hemen
Bozuldu o.
hiçbir şey olmaz öyle yarım saat. Gel ben 40 yılda bir gelmişim buraya.
Bir şey demedik. Terlik diye çıktık. Sonra bana terlikçiye götürmedin dersin.
Ben istiyordum caminin oraya da.
Ha dedin ya plastik onları istemem.
İyi istemem.
Bak Allah'ım ya.
Ha, indirim başlamış.
Ha. Nerede, mayocuda mı?
Evet.
Sıçtık. Hadi. <laughs> Anne. Anne. O çok çirkin o mavi.
Hayatım. Abi almam zaten bir mavi.
Yok ha.
Beden bakmadan çıkardım ama
O da o.
olmaz.
O vitrindeki çok güzel.
O vitrindeki
Ha öyle mi? Bir tane kapış demek ki herkes. Yok. Çok açık ya o.
Bu da tokalı gene. Tokalı ister miydiniz tekrar o?
Yine aynı model.
Aynı.
Aynı model.
Tokalı düşüyor işte, ne bileyim. Bir de böyle modeli şuradan bağlamalı vardır hep. Almışımdır hep. Yani açık da böyle daha beli açık. Ortadan böyle şuradan bağlanır.
Bağlanıyor. Evet.
Hiç yok mu?